Bir gün, küçük hamster Penny kafesinin içinde koşturduğu çarkta eğleniyordu. Penny, bu çarkta koşmayı çok seviyordu, çünkü hızlıca koşarken kendini özgür hissediyordu. Fakat o gün bir şey farklıydı. Penny, her zamanki gibi çarkta koştururken, çarkın hafifçe parladığını fark etti. "Bu da ne böyle?" diye düşündü Penny ve koşmayı bıraktı. Çarkın ışığı gittikçe parlaklaşmaya başladı ve aniden Penny, kendini hiç bilmediği bir yerde buldu. Etrafına bakındığında, rengarenk çiçeklerle dolu bir bahçede olduğunu gördü. "Merhaba," diye seslendi bir ses. Penny, sesin geldiği yöne baktığında, parlak kanatlı bir kelebek gördü. "Benim adım Bella. Sen kimsin?" diye sordu kelebek. "Penny," dedi Penny. "Bu çark beni buraya nasıl getirdi?" Bella gülümsedi. "Bu çark sihirli. O seni yardım edebileceğin yerlere götürür. Bu dünyada birçok sorun var ve senin gibi cesur birinin yardımına ihtiyacımız var." Penny, bu duruma şaşırmış ama bir o kadar da heyecanlanmıştı. "Ne yapabilirim ki?" diye sordu. Bella, Penny'yi bahçenin ortasındaki solmuş bir çiçeğe götürdü. "Bu çiçek sihirli ve tüm bahçeye hayat veriyor. Ama bir süredir soluyor. Yardım edebilir misin?" Penny, çiçeğe yaklaştı ve onu inceledi. "Belki de suya ihtiyacı vardır," diye düşündü. Çevresine bakındı ve bir yaprak parçasını su taşımak için kullandı. Çiçeği suladıktan sonra, çiçeğin yaprakları hemen canlanmaya başladı ve tüm bahçe yeniden parladı. "Başardın," diye sevindi Bella. "Şimdi bahçemiz yeniden hayat dolu." Penny, Bella'ya teşekkür etti ve sihirli çarkına geri dönmek için izin istedi. Çarkta yeniden koşmaya başladığında, gözleri tekrar parladı ve kendini evinde buldu. Penny, bu maceradan çok memnundu. Artık çarkının sadece bir egzersiz aleti değil, aynı zamanda farklı dünyalara açılan bir kapı olduğunu biliyordu. Her defasında yeni bir dünyaya gitmeyi ve oradaki arkadaşlarına yardım etmeyi dört gözle bekliyordu. Ve böylece Penny, her gün çarkında koşarken yeni maceralara atılmaya devam etti. Her macera, ona yeni arkadaşlar ve yeni deneyimler kazandırdı. Penny, cesaretinin ve yardımseverliğinin onu ne kadar özel kıldığını anladı. Sonuçta, Penny sadece küçük bir hamster değildi. O, dünya